Oh. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Çağrı aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekrana hızlıca çift dokunarak like atmayı, abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Evet, bugünkü yayın dışarıdan. Beni mi çekiyorsun oradan? Ya dur poz vereyim bir dakika. Bir dakika poz vereceğim bir dakika. Ada hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Nisa hatırlatmasını yapar mısın like ve aboneyi? Bir de böyle. Bir de böyle. Aleykümselam yeni gelenler hoş geldiniz. Hızlıca like'larımızı atalım. Ben arka planda poz veriyorum da. Arkadaşlar abone olup like atalım lütfen. Evet. Yeni gelenler hoş geldiniz. Evet. Evet Nisa teşekkür ederim. Ben önden ilerliyorum. Gençler. Yayın nasıl gözüküyor? Görüntü kalitesi, ses kalitesi nasıl gözüküyor?
Fazla balık yani. Sonra telefon açtım. Sen de 5 kilo çıktı balık.
Elif. Elif aynen sen dün yoktun sanki evet. Kalite mükemmel. Aa, Nisa bak. Teşekkür ederim. Nerede bizimkiler? Nisa bizim gruba yazar mısın? Hızlıca gelsinler zaten fazla uzun bir yayın olmayacak. Dışarıda da yayın yapmadım demem. Bakın tarzıma bakın tarzıma. Şahane liman bakın bakın. Bu totem Yeni gelenler hoş geldiniz. Aleykümselam Emir, hoş geldin. Tamam Nisa hemen yaz gelsinler. Dediğim gibi fazla uzun bir yayın olmayacak zaten. Bu arada bilenler biliyor. Ben yine söyleyeyim. Demiştim ki yıldızlar beşlenirse çoğu kişinin üzüleceği şeyler olur arkadaşlar. Yıldızlar dörtlendi. 3 tane burada, bir tane burada. Pandora'nın kutusuna çok yaklaştı bazıları. Aleykümselam, hoş geldiniz. Yeni gelenler. Hoş geldiniz. Çatıdan izleyenler. Ancak oradan izleyeceksiniz. Yapabileceğiniz tek şey çatıdan izlemek olacak. Duymayanlar için bazılarının yapabileceği tek şey çatıdan izleyebilmek olacak. <laughs> Şöyle yapacağım. Bizimkiler hiç yoksa gelene kadar. Can hoş geldin Can. Can saat kaç? Aşağıda biri soruyor. Söyler misin ablam? Hızlıca toparlanalım arkadaşlar. Şu like'ları hızlıca toparlayalım. Keşfete düşsün. Dediğim gibi çok uzun bir yayın olmayacak. Gideceğim yere kadar en azından sürecek bir yayın. Yüksek olasılık zaten gideceğim yerde yayın yapmak yasaktır. Öyle tahmin ediyorum. Aynen, kesin yasaktır. Yani ya da ben yayını kapatırım, sorarım yayın açmak yasak mı değil mi diye. Artık duruma göre olmadı devam ederiz. Aleyküm selam bro. Hoş geldin. Sesim geliyor değil mi? Dediklerim anlaşılıyor değil mi? Ay kolum yoruldu. Hakikaten kolum yoruldu. Biraz bekleyeyim şunları şurada. Oh, hatta güzel bir yerde bekleyeyim. Görüntü keyfi de olsun bir yandan. <sighs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler. Kaydırırken yorulanlar gitmeyin. Gitmeyin. Kaydırdığınız yerlerde sizi çok üzerler. Arkadaşınızla sohbet edersiniz. Blok atarlar. Yapmayın. Yayıncıyı övmezsiniz. Blok atarlar. Düşüncenizi söylersiniz. Blok atarlar. Aksini söyleyen... Demir. Demir nasıl gözüküyorum Demir? Görüntü, ses, enerji. Burak hoş geldin. Evet Deniz. Ya yine söyleyeyim hızlıca yeni gelenler için gideceğim yere kadar fazla bir şey de kalmadı bu arada ama neyse etrafta böyle deli divane gibi biraz dolanırım sizin için. Yusufcan hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Etrafta olmadı biraz böyle deli divane gibi dolanırım sonra girerim.
Arkadaşlar benim size bir sürprizim var. Aleykümselam Tugay, yeni gelenler hoş geldiniz. Tanıyanlar eminim vardır. Bakın aranızda tanıyanlar eminim ki vardır. Şu an ve yani bakın bir problem olmazsa gece de yani saat 22.00 da yapacağım yayında bir problem olmazsa, çünkü açmama durumum da olabilir. Açarsam bizi kim izleyecek biliyor musunuz? Chat'i özellikle kim izleyecek biliyor musunuz? Bazı kişiler bu kanalı, bu yayını, beni hedeflerime, benim mizacım çok hafife almışlar. Kim biliyor musunuz? Bu son zamanlarda popüler olan maskeli bir dansçı var ya, YouTube'da illaki görmüşsünüzdür. Bir diğer gerçek adı Semihkılıç. İşte diğerleri aramdaki fark bu. Bizi izleyecek. Yazmak isterse yazar. Yani ona bir şey diyemem. Sağ olsun kırmadı. Gelecek. Aleykümselam yeni gelenler. Hoş geldiniz. Demir. <laughs> Dediğim duyuldu değil mi? Ben yine hemen söyleyeyim. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta muhakkak gördüğünüz şu maskenin gözü yalnızca gözüken var ya, kollarında dövme olan. Heh. Maskeli, gerçek adıyla Semihkılıç. Yayınları izleyecek. İzliyor. Bu arada izliyor da olabilir, bilmiyorum. Yazdıysa görmedim. Onlar söylerler, ben yaparım. Oh. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Yeni gelenler hoş geldiniz. Yeni gelenler. Yeni gelenler. Aslında Demir biraz o zaman şey yapayım. Ay duracak bir yerde yok ki. Ay şurada dursam ayıp olmaz herhalde. Ay yok ya, orada da beklemek biraz garip bir görüntü olur şey. <laughs> Arkadaşlar eğer gözümden kaçan bir selam varsa ve aleyküm selam diyorum. Bu like'lar neden bu sayıda? Hadi evde sesimi yükseltemiyordum. Bu like niye bu rakamda? Neden? Neden? Aleyküm selam. Hoş geldin Adime. Yenge hoş geldin yenge. Yazınıza bir de görüp tam. Heh, ben görmemişim. Arkadaşlar Bursa'dayım. Yaşadığım yerdeyim. Bir yere gideceğiz. Yeme içme diyeyim. Hani fazlasını şey yapmayayım, ayıp olur. Bildiğim kadarıyla orada açmak, yayın açmak falan yasak diye biliyorum. Yani bilmiyorum. Yine bir sorarım. Yine şansımı denerim. Derim ki ben sizi çok öveceğim falan yaparım. Bilmiyorum, bakalım.
Teşekkür ederim. Muhammed hoş geldin. Bir dakika şöyle yapacağım. Oy yoruldum be. Yoruldum be. Şimdi abone oldum. Fatma mı Fatime mi? Fatime teşekkür ederim. Saadettin hoş geldin. Oh. Evet. Vallahi yani Ali dede sen az buçuk görüyorsun. Bu like'ın bu rakamda kalması normal mi? Hangi yayıncı bu kadar enerjik yayını açıyor? Hangi yayıncı Semih Kılıç'la iletişime geçebiliyor? Lütfen. Chat'te bir tane psikolojisi bozuk var. Fark ettiniz mi? Çok fena psikolojisi bozuk hem de. Ahmet hoş geldin. Aa Ahmet sen de mi Bursa'dansın? Hoş geldin. Aleykümselam. Kral Aslan hoş geldin. Yani evet. Şöyle yapacağız. Ben arada kollarımı da... Aa ben buranın ışığını çok beğendim. Bir dakika. Bunlar çok geride kaldılar ya. Irmak hoş geldin. Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aleykümselam. İyi amca suratı. Ben en iyisi burada bizimkileri bekleyeyim. Bununla ben ilgileneyim. Bununla ben ilgileneceğim. Hatta bunu yaparken çok keyif alacağım. Bir saniye. Aa. Aa uçtun mu sen? Bye bye. Bye bye. Bye bye. Arkadaşlar nasılsınız? Benim yayınım Bursa'da. Sizler nereden katılıyorsunuz? Merak ediyorum.
İyi akşamlar. Görüşürüz. Allah'a emanet ol kardeş.
Kim? Mete kim? Ya şey arkadaşlar, bırakın konuşsunlar. Bırakın konuşsunlar. Bu kadar zararsız bir insana hakaret etmektense 27 yaşında bir kadınım, 28 yaşında bir kadınım. Yayındayım. 27-28 yaşında bir kadınım. Hiçbir şeyden korkmam, ölümden de dahi korkmam. Ama yalnız başıma olmaktan çekinirim. En basit siz de sesleri duyuyorsunuz değil mi mesela yanımdan? Siz de duyuyorsunuz. Onlara laf etmeyip bu kadar zararsız bir insana hakaret ediyorlarsa Allah onları bir an önce ıslah etsin diyeyim. Ne diyeyim ki? Yok Zeynep sinirli değil mi ablam? Yusufcan yapma. Yani eğer sağlıklı bir hayat sürmek istiyorsak, sağlıklı bir şekilde yaşamak istiyorsak, sağlıklı bir iletişim kurmak istiyorsak önce zihniyetimizi değiştirmemiz gerekiyor. Ben yayını açmışım, ne diyorum ki mesela? Hakaret mi ediyorum, küfür mü ediyorum, iğneliyor muyum, rencide mi ediyorum? Hoş geldiniz arkadaşlar. Pilot hoş geldin. Arkadaşlar ekrana hızlıca çift dokunarak like atmayı, abone değilsek abone olmayı unutmayın. Yok Yusuf 27-28 yaşındayım işte. Ay ben size bir şey göstermek istiyorum. Ben gün batımını çok severim. Ben gün batımını çok severim. Siz seversiniz, sevmezsiniz. Bilmiyorum. Aklıma Seda Sayan geldi diyor ya. Ben çorap kadınıyım. Siz seversiniz, sevmezsiniz. Çorap bir kültürdür. Ben gün batımını seviyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bir saniye. Aa, yapacağım. Ay şuranın güzel. Allah. Ay düşüyordum. Bak normalde kayalıklardan da nefret ederim. Bir dakika. Ay çıkacağım. Çıkarken düşmeyeyim. Bir dakika. Düşüyordum. Aa, tam bu yasaktı doğru ya. Şimdi Zeynep hoş geldin. Diğer Zeynep Alp hoş geldin. Zeynep Alp hemen yazdığını sabitliyorum. Kesinlikle katılıyorum. Arkadaşlar nasılsınız? Nurlan haddini bil. Yusufcan benim abimdir. Kendine gel. Emre. Evet. Aleykümselam Azerbaycan'a selam olsun. Öyle olmazsan 2-3 defa geç belki sana bir dönüp bakarım. Salak. Evet arkadaşlar ekranı çift dokunarak like atmayı, abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Aleykümselam Serap hoş geldin.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım buna gülmemem lazım. Teşekkür ederim Serapcan. Özbekistan, tam Özbekistan. Aleyküm selam olsun. Yeni gelenler nasılsınız? Nasılsınız? Ben de bilmiyorum Can. Bizimkiler, aha bizimkiler geliyor. Aa, Emre, teşekkür ederim Emre. Arkadaşlar farkında mısınız? Çatıdan 40 küsür kişi izliyor bizi şu an. 40 küsür. Ya ben size nasıl bir şey bırakmışım böyle. Teşekkür ederim. Gamze hoş geldin Gamze. Teşekkür ederim. Aleykümselam. Siz nasılsınız arkadaşlar? Admin 400'de az, 500'de az. Buradan söylüyorum ben arkadaşlar. Ben mütevazı olmam. 400'de az, 500'de az. Çok hızlı bir şekilde benim 1000 abone olmam gerekiyordu şu ana kadar. Rıdvan hoş geldin. Hayır. Biliyorum. Aslında nerede geldiniz? Tamam siz ilerleyin, ben geliyorum. Ben kamerayı kendime çevireceğim ya.
Ya biraz şey yoruldu.
Ha tamam. Tamam. Gemlik. Bakın psikolojisi bozuklar yine geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Tamam gün batımından sonra bu pek olmadı ama olsun. Bir şey söyleyeceğim size. Mert. Mert. Kanalımı nasıl takip ettiğini çok iyi biliyorum. Haberin olsun. Mert. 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 Evet. Bir şey söyleyeyim ben. Gerçekten buradan kesin düşerim biliyor musunuz? Bir dakika yok ben buradan kesin düşerim yani kesin. Ben kendimi biliyorum. Ali teşekkür ederim. Ali evet Mert. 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 Ali evet. <laughs> Yani ya çok iyi tanıyor ya da gerçekten hiç tanımıyor. Hiç mesela kanalıma da girmemiş. Etkileşimlerimden de haberi yok. Hiçbir şeyden haberi yok. Mert sana bir şey söyleyeceğim Mert. Mert sen Semihkılıç'ı tanır mısın Maskeli? Hani bu son dönem viral oldu. Sen bir yayın aç, o senin yayınına gelsin. Yapabilirsen helal olsun. Ama ben yapabiliyorum.
Gemlik. Zeytinin diyarı <laughs> Gemlik'ten selam. Admin admin hani şey yaşlı amcalar dayılar öyle şeyler paylaşıyor, şey yapıyor diyor. Paylaşım açıyorlar, yapıyorlar. Artık şehrini söylüyor, ben kendi şehrimde söyleyeceğim. Yok Ali ölmedi tövbe de. Gemlik Zeytinin diyarından selamlar. Tam bir dayı paylaşımı gibi oldu şu an bak. Gemlik Zeytinin diyarından selamlar. Ay, bu... Zeynep katılıyorum. Evet. Serap. <laughs> Serap. Serap sen benim ses kaydımı dinledin mi? Bir şey söylemiştim sana. Yeter daha çok sıkıcı artık. İneceğim buradan ama korkuyorum bir saniye. Ben yani şeyden değil de düşmek istemiyorum. Ay kimse yok değil mi? Düşeceksem de kimse yok yani düşmek isterim. Hadi gidelim. Önden gidin.
Selam.
Selam. Selam. Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar. Abdurrahman hocam aleyküm selam, hoş geldiniz. Arkadaşlar biz valla ben sizin için bekleyebileceğim kadar bekledim işin doğrusu. Geldik de bu arada hani hemen çaprazında kalıyor oturacağımız yer. Sizin için bekleyebileceğim kadar bekledim. Dediğim gibi ben yayın falan yasak diye biliyorum. Bilmiyorum, zihnimde öyle kalmış bu arada. Yine bir şansımı dener, bir tuşlara basar bir denerim oluyor mu olmuyor mu? En kötü yemekten sonra artık şey yaparız, konuşuruz. Canlı yayın açabilirsem açarım. Aleyküm selam. Eyüp hoş geldin. Evet Abdurrahman hocam seviliyorsunuz. Efendim Yusuf. Alp hayır hayır Gemlik. Bursa Gemlik. Zeytinin diyarı. Zeytinin diyarı Gemlik. Efendim bir dakika. Ya Yusuf bak bir şey söyleyeyim mi? Konu ortak yayın. Bak ay kolum çok acıdı. Kolum yok bu böyle olmayacak. Arkadaşlar bana fikir verin. Ben böyle dışarıda yayın yaptığımda telefonu tutabileceğim. Hani telefonu tutacağım. Ne olabilir? Kolum ağrıdı böyle.
Arkadaşlar kapatmam lazım. Hızlıca fikir verin ki otururken araştırayım. Bunlar uzaktakine. Bizimkiler, isimlerini de söyleyemiyorum. Bizimkiler. Burası mı ilerisi mi? İsterseniz burada bir şeyler içelim. Olmadı ileridekinde şey yaparız, otururuz. Bekle bekle geliyorum. Bekle orada geliyorum. Siz geçin geliyorum. Geçin geçin. Ha, böyle olmayacak. Aleykümselam. Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aleykümselam. Her kılığa... Yok benim erkek arkadaşım yok. Çünkü kendimi çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar yine hızlıca söylüyorum. Aleykümselam İhsan hoş geldin. Rıdvan teşekkür ederim çok sağ ol. Yine hızlıca söylüyorum. Ben bu dışarıdaki yayınlar için hani istisna olursa abi böyle olmuyor. Benim kolum ağrıdı. Gamze bir dakika. Gamze ya şöyle söyleyeyim. Realde sabahtan bu arada rast gelenler olduysa çok kısa anlık bir yayın açtım. Sabahtan misafirlerimiz vardı kahvaltıya gelecek. Erken geldiler. Yayını kapattım. Ya sözüm böyle şey oldu ya. Noksan kaldı gibi oldu. İçime sinmedi işin doğrusu. Ben de ki bari yemek yemeye geçmeden kısa da olsa bir yayın açayım. Yani hemen şeyi söyleyeyim arkadaşlar dışarıda hoş geldiniz arkadaşlar. Emre Flamingo için teşekkür ederim. Ali dede gitme. Gitme zaten ben yayını kapatacağım. Beraber kapatmış olalım. Bekle. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu Mert var ya Mert. Mert'e İhsan teşekkür ederim. Mert'e gerekli cevabı verebilir misiniz? Sen kimsin ki benim arkamda olacaksın? Arkadaşlar ben bu dışarıda olacak yayınlar için teşekkür ederim. Bu dışarıda olacak yayınlar için bakın yani çok uzun süredir de değil aslında yayındayım ama kolum ağrıdı. Ben ne kullanırsam yani ne kullanabilirim? Admin sen buradaysan sen söyler misin? Ne kullanabilirim? Bu dışarıdaki yayınlar için. Mert bizi hiç tanımıyor ki. Mert herhalde beni şey zannediyor. Ya bu arada bizimkiler benim mizacımı biliyor, ne demek istediğimi anlayacaklar. Ben tek başıma da aslanlar gibiyim. Ama benim destekçilerimi, benim yanımda olan insanları bilmiyor ya da çok iyi biliyor, kışkırtıyor. Tripod.
Şunu araştıracağım ya. Aslında o yayıncının şeyi ona mı sorsam? Her neyse. Arkadaşlar. Aha, beni çağırıyorlar. Arzu. Kenan abone olmadıysan hızlıca abone olur musun? Kısa süre içinde yine herhalde yayın açacağım gibi gözüküyor. Şimdi gideceğim. Ay, oturacağım ya, düşüyordum. Bütün tuşlara basacağım diyeceğim ki yayın açılabiliyor mu şey. Ya olmazsa da can sağlığı olsun. Bizimkilerle oturup güzel bir yemek yeriz. Problem değil de. Bir tuşlara basacağım. Teşekkür ederim. Söyleyeyim. Arkadaşlar son hatırlatmamı yapıyorum. Son hatırlatmamı yapıyorum. Bazen doğru kararlar aldığını görmek insanı mutlu ediyor biliyor musun? Her zaman değil ama bazen mutlu ediyor. Ekran çift dokunarak like atmayı, öyle kalacaksın haberin olsun. Ekran çift dokunarak like atmayı, abone değilsek abone olmayı unutmayalım. İlerleyen dakikalarda öyle gözüküyor. Yayın açacağım. Bir sonraki yayından haberdar olabilmek için abone olmayı unutmayın. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim. Ona gerek yok ya. Problem değildi.
Ya o niye o orayı biliyor diye dedim ben soruyu. Böyle oldu.
Gece aleykümselam. Arkadaşlar yeni gelenler vallahi hakkınızı helal edin. Hem yani gerçekten kolum ağrıdı artık. Hem de bekliyorlar beni, ayıp oluyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi abone olmayanlar hızlı bir şekilde abone olsunlar. Kısa bir süre içerisinde gerçekten öyle hissediyorum. Yine yayın açacağım. Haberdar olsunlar. Bildirimleri açmayı unutmasınlar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Dur karşıya geçene kadar kalsın. Dur. Şey gibi mekanın sahibi geldi der gibi. Mekanın sahibi. Ay, garip yapıyorlar. Bir dakika. Görüşürüz.